Her derste tekrarlamaya çalıştığımız, hayatımızın hiçbir anında da unutmamamız gereken bir konu var. O konu çokça tekrar ediyorum ama tekrar etmek zorunda olduğumuz mesele, çünkü bu dünyaya gönderilmişiz nedeni. Allah'a iman ve Allah'ı tanımak. Aşağıdaki arkadaşlar sessiz olur musunuz lütfen?
Olmayacaksanız oraya gelelim.
Ve peki biz bu imanı nasıl kuvvetlendireceğiz? Bu iman nasıl artacak? Peki günlük bu koşuşturma içerisinde bu işi nasıl çözeceğiz? Öğrenciler okulda öğrenim görüyorlar. Öğrenim görürken öğretmenleri onlara fizikten, matematikten, kimyadan bahsediyor. Değil mi? Ama yani şu anda yine belli başlı öğretmenlerde bu düzelmeler oldu ama genelinde yok. Yani anlatırken bakın görmüş olduğunuz bu atomları böyle hareket ettiren Allah'tır. Derse başlarken Bismillahirrahmanirrahim. İçeri girince selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz yok. Ders bitince Fatiha da çekmiyor. Şimdi böyle bir durum Bediüzzaman Hazretleri'nin döneminde olmuş. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir dönemi var. 1925-1950. Türkiye'de en büyük dinsizlik hareketinin olduğu bir dönem. Din mi? Yaşar Alptekin'in söylemiş olduğu bir şey vardı hatırlarsanız. Hayatımda ben Besmele'yi dedi cümle içerisinde bile kullanmadım. İşte o dönemlerde Besmele'yi cümle içerisinde kullanamayacağınız bir dönem. 1925 1950. Turan aşağıdakileri ya odunla vur. Yani çok buna dikkat etmek lazım. Ya buradaki insanların hakkına tecavüz oluyor. Ben çok sinirleniyorum yani. Orada konuşulmasına. Ve o dönem 1925 ve 1950 döneminde çok şiddetli bir dinsizlik Türkiye'de hakimdi. O zamanlar çok rahat her şeyi konuşabilmek mümkün değil. O zaman tarihini okur, incelersiniz. Zaten şu anda televizyonlarda tartışıyorlar, anlatıyorlar. Dinliyorsunuzdur da. O dönemlerde lise talebelerinden birkaç zat, birkaç talebe, hatta şu anda bir tanesi hayatta, hatta ikisi hayatta. O zamanların lise talebeleri. Bediüzzaman Hazretleri de o zamanlarda hiçbir şekilde bu işkence ve zulümlere baş eğmeyerek, boyun eğmeyerek dini ve dini faaliyetleri anlatan bir zat. Ve o zaman iki lise talebesi yanına geliyor ve diyor ki, Kastamonu'dan lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halık'ımızı, yaratıcımızı tanıttır. Muallimlerimiz, öğretmenlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Şu anda da çok değişmiş değil. Yine bir nebze bir ufak tefek duyuyoruz da. Durum bu. Çocukların sıkıntısı ne? Çocukların sıkıntısı şu. Yani üstadım, ben bu kainata Allah tarafından Allah'a iman ve onu tanımak için gönderilmişken benim bütün vücudumdaki maddi ve manevi cihazat bu işi yapmam için bana emanet olarak verilmişken şu kainat da bu içindekilerle beraber bu işi yapabilmem için bir zemin ve bir misafirhane olarak hazırlanmışken bu öğretmenler bize bu vazifemizi öğrenmemiz için yardımcı olmuyorlar. Yani bize Allah'tan bahsetmiyor, bize Rabbimizi, şu kainatın yaratıcısını tanıttırmıyorlar. Özet. Dediler. Ben de dedim. İşte burası müthiş bir keşiftir arkadaşlar. Hiçbir kitapta o zamana kadar hiçbir İslam kitap kütüphanelerinde söylenmemiş, duyulmamış, ifade edilmemiş bir söz geliyor. Nedir bu? Haftaya inşallah buna kaldığımız yerden. Öyle mi? Televizyoncu Mustafa böyle yapıyorlar. Hani insan meraklanması lazım. Ne acaba haftaya ne söyleyecek? Ben de dedim sizin okuduğunuz fenlerden her fen, bir fen söyle. Her fen, mesela fizik, kendi lisanı mahsusuyla, kendisine ait bir konuşma üslubuyla mütemadiyen sürekli Allah'tan bahsedip Halık'ı, yaratıcıyı tanıttırıyorlar. Muallimleri, öğretmenleri değil, dersleri dinleyin. Bir İslam uleması. Öğrencilerin beklediği cevap belki şu olabilirdi. Sakın okula gitmeyin. Derse de girmeyin. Hoca zındık olmuştur. Ama bakın çok dikkat edin.
Öğretmenleri değil diyor. Neden bahsettiklerini dinleyin. Bahsettikleri konular mütemadiyen sürekli olarak Allah'tan bahsediyor ve Allah'ı tanıtıyor. Müthiş bir ifade. Şimdi bunu söyler ve kolay belki de bunu altını doldurmak şey, benim kızlarım da öyle diyor. Baba sen her şeye söz veriyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun diye. Gönlün zengin diyorlar seni yani. Şimdi bazen bir söz söylenir, o sözü doldurabilmek önemli. Bakın nasıl doluyor. Birazdan göreceksiniz ve buradaki lise talebeleri artık derslerine girdikleri zaman orada din dersi. Kardeşim sakın beni oyalama. Önümdeki arkadaş sessiz olun. Ben şu anda kainata gönderiş gayemin gereğini öğreniyorum. Ders fizik. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca dinler. Anlatacak. Bak göreceksiniz birazdan, şaka yapmıyorum. Bitince de hoca zil çaldı. El Fatiha okursun bir salavat bir şey, tamam. Ve 40 dakika marifetullah dersi alırsınız. Marifetullah dersinin sevabını biliyor musunuz? Ne fıkıh ne ilmihal. Bakın ne fıkıh ne ilmihal. Akaid dersidir. Bütün İslam derslerinin en üst sınıfındadır. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Okulda bu dersi almanız mümkün. 40 dakika. Bütün derslerinizde marifetullah, yani en ünlü bir medresede alabileceğiniz dersi okulda alabilirsiniz. Bakın nasıl. Mesela nasıl ki mükemmel bir eczane ki, çok dikkatli dinleyin. Ne kardeşim?
Mükemmel bir eczane.
Mükemmel bir eczane ki her kavanozunda harika, bak burada harika diyorum, çok profesöre söylemek lazım şimdi hatırladım. Ben buraya göndereyim onu. Nasıl mükemmel bir eczane ki her kavanozunda harika ve hassas mizanlarla, ölçülerle alınmış hayattar macunlar ve tiryaklar var. Şimdi burayı anlayalım. Aslında çok açık ama bir daha anlayalım. Ne var?
Mükemmel bir eczane.
Eczane var. Eczanede ilaçlar belli kavanoz şişelerin içerisinde değil mi? Değil mi böyle şişelerde? Şimdi plastik paketler, o zaman daha çok şişe vardı. Plastik yoktu. Üstad şişeyi söylüyor. Şişelere bakıyorsunuz, her birisinin içerisinde bir ne var? İlaç var. Her birisinin içerisinde ne var? Bir ilaç var. Peki o ilaçların özellikleri nasıldır? Çok hassas.
Yani içerisinde bir gram fazla, bir gram eksik yok. Niye? Eksik veya fazla olsa ilaç özelliğini gösteremez değil mi abi? İlaç olabilmesi için onun ne gram eksik ne gram fazla fazla olmaması lazım. Biz de geldik böyle bir eczaneyi gördük. Baktık ki hakikaten şuraya eczane düşünün. Bütün böyle her taraflarda mükemmel kavanoz şişeler. Şişelerin şekli değişik Vedat abi. Yuvarlak, yassı, dik, ince, farklı farklı boyutlarda şişeler, farklı farklı ilaçlar, farklı farklı tedavi kullanacak şeyler var. Bunu gördük. Peki şimdi aklımızla bu olaya intikal ediyoruz. Şüphesiz bu durum Haluk abi, şüphesiz bu durum gayet maharetli ve kimyager, kimyayı bilen ve hakim, neyi nerede kullanacağını ve boş bir iş yapmayacağını bilen bir eczacıyı gösterir. Doğru mu? Ne kadar basit değil mi? Doğru mu? Anladın mı abicim? Eczaneye geldik, şişeleri ve ilaçları gördük. O eczaneyi yapan kişi hakkında düşünmeye başladık. Dedik ki eczacı yok ama ortalıkta. Dedik ya burasını, değil mi Musa? Burası nasıl olmuştur? Şüphesiz. Yani şimdi şüphe yok ki.
Aynası iştir kişi. Aynası iştir kişinin lafa bakılmaz.
Aynası işte dışında bakılmaz. Çok güzel. Baktık ki o zaman bu işi yapacak. Bu bir kimya bilmek lazım değil mi kardeşim? İlaçları hassas ölçülerde bir araya getirebilmek için. Öyle değil mi? Peki ilacı hassas ölçülerde bir araya getirdin de kardeş, ilacı kullanan kişiyi de bilmen lazım. Doğru mu Anıl? Yani sen insanı bilmesen, insanın vücudunu bilmesen o ilacı yapabilir misin? Adam ilacı yaptığına göre, şişelere de koyduğuna göre, kullanılan ilaçlar da faydalı olduğuna göre, öyleyse şüphesiz bir kimyageri hikmetli bir eczacıyı gösterir. Var mı bunun ötesi? Buraya bir dinsiz getirseniz sorsanız, arkadaşım bundan başka bir sonuç var mıdır deseniz ne diyecek? Yok. Yok diyecek. Öyle de. Aynen bu anladığınız öyle de. Bu tıp ilmi değil mi Abdüssamet? Tıp okuyanlar bu ilaç eczacılığı öğreniyorlar değil mi? Yani tıp fakültesinde öğretmeni bahsetmiyormuş. Üstad da söylüyor. Boş ver öğretmeni. Anlattığı şeyler ne yapıyor demişti? Sana Allah'ı tanıtıyor zaten. Eczanedeki kavanozlar bize şöyle dedi mi? Konuşarak.
Bizim eczacımız kimya fakültesinden mezun, aynı zamanda tıp okudu. Dedi mi? Demedi. Ama lisan hal ile bunu sözlü söylemese de yapılan işle ne yaptı? İfade etti. Değil mi? Şimdi çok dikkat edin buraya. Öyle de Küre-i Arz Eczanesinde, Dünya Eczanesi, Dünya Eczanesinde bulunan 400 bin çeşit nebatat. Neymiş? Bitkiler. Ve hayvanat kavanozlarında. İşte üstadın bakın Kur'an'dan çıkarttığı açılımlara. Ne yaptı? Maydanoz kavanozunda. Kavanozun şekline bak. Elma kavanozu. Ya havuç kavanozu. Başka? Tavuk, inek. Bakın bunların hepsi kavanoz diyor üstad. Bitki ve hayvan kavanozlarında. Zihayat macunlar ve tiryaklar insanlara faydalı olan bu çeşit karışımlar cihetiyle bu çarşıdaki eczaneden ne derece ziyade mükemmel ve büyük olması nispetinde. Şimdi Mert, bir şurup şişesi ve şurup şişesinin içerisindeki ilaç mı daha mükemmel, yoksa portakal ambalajın içerisinde dilimlenmiş bir şekilde oraya konmuş o meyve mi daha mükemmel? Ömer, hangisinin ambalajı daha güzel? Hangi çocuğa portakal yedirirken burnunu tutuyorsunuz? Şurupta öyle oluyor biliyorsunuz. Şimdi dikkat edin. Yani Üstad ne dedi bize? Dedi ki ya siz dikkat etmeyin, öğretmenleri boş verin. Anlattıkları işler size sürekli olarak Rabbinizi tanıtıyor. Bu dünya eczanesinde bulunan 400 bin çeşit nebatat ve hayvanat kavanozlarındaki zihayat macunlar ve tiryaklar cihetiyle bu çarşıdaki eczaneden ne derece ziyade mükemmel ve büyük olması nispetinde okuduğunuz fenni tıp ölçüsüyle, yani tıp ilmiyle baksanız, küre-i arz eczane-i kübrasının büyük dünya eczanesinin eczacısı olan Hakim-i Zülcelali ve Zülcelali hatta kör gözlere de ne yapar? Gösterir, tanıtır. Şimdi arkadaşlar bu dersi biraz farklı ifade edeceğim. Bu derste ne öğrendik?
Özel ders formatında yapmak için bunu ifade ediyorum. Bir formül öğrendik değil mi? Formül neymiş? Mesela biz toplama işlemini bilirsek rakamlar ne olursa olsun toplarız değil mi Sabri? Peki çarpma işlemini bilirsek rakamlar ne olursa olsun çarparız değil mi? Peki önemli olan rakamlar mı, formüller midir? Formülleri bilmek çok önemlidir. Karşına çıkan bütün rakamlar üzerinde ne yapabilirsin? İşlem yapabilirsin. İşte Bediüzzaman Hazretleri o lise talebelerine bir formül öğretiyor. O formül neymiş? Dikkat edin. Neymiş o formül? İşten, fiilden faile intikal etme formülü. Beni gördünüz. Araba kullanıyorum. Ben neyim? Değil mi? Kasap olamam yani. İş, bak şoför. Beni izliyorsunuz, bakıyorsunuz, resim yapıyorum gözünüzün önünde. Harikulade resimler ortaya çıkıyor. Ben neyim? Tamam. Şimdi bu ölçüde bakıyorsunuz. Araba gidiyor. Ama ben gözükmüyorum. Arabayı kullanan bir şoför var değil mi? Ressam gözükmüyor. Ama tuvalin üzerinde dağlar, bulutlar, güneşler çiziliyor. Bir ressam var değil mi? İnkar edebilir misin? Elime bir tahta, kalem alsam tahtada Uğur yazsam. Beni görüyorsunuz. Benim bir yazar olduğumu anlarsınız değil mi? Beni görmüyorsunuz. Ama tahtada yine Uğur yazıyor. Bir yazar var değil mi? İşte Bediüzzaman Hazretleri'nin o muhteşem formülü. Yani sanatlı bir eser sanatkar icap eder. De ki diyor o çocuklar anlatırken bak şöyle bakın. Hocanız size anlatıyor ya, insan vücudunda kusursuz bir düzen ve muhteşem bir nizam vardır. Hiçbir organ boşu boşuna konulmamıştır. Her organın birbiriyle çok ciddi bağlantıları vardır. Saydıkça şöyle diyeceksiniz. Elhamdülillah. Arkadaşlar Arapçasını tekrarlamanıza gerek yok. Mesela aklınızda basit kalsın diye. Rezzak deriz biz değil mi? Cenab-ı Hakk'ın esmasında. Rızık verici demek.
Allah rızık vericidir demeniz de yeterlidir. Mesela Allah şekil vericidir demeniz de yeterlidir. İlla Allah musavvirdir demenize gerek yok. Neden? Çünkü önemli olan o işin sahipsiz olmayacağını bilmeniz ve o işin sahibinin de Allah olduğunu ikrar etmenizle onu tanımış oluyorsunuz. İşte Allah vardır demek imandır. Kainattaki bütün bu işlerden Allah'ın esmasına intikal etmek ise marifetullah, onu tanımaktır. Öyleyse arkadaşlar gökyüzünde ormandan geçerken farkındasınız, harika resimler çiziliyor değil mi? Öyleyse resim dersindeyken hocalarınız size şunu anlatıyordur muhtemelen. Şu renkle şu rengi bir araya getirmezsen daha güzel olur. Çünkü şu renkle şu renk yan yana gelirse insan ruhunda güzel hisler oluşturmaz. Siyah yapraklı ağaç olmaz çocuğum. Ağaçları yeşil yap. Gökyüzünü mavi yap, insanların ruh dünyası açılsın. Resimciler anlatıyor değil mi? Elhamdülillah. Kainatın ressamını biz izliyoruz. Ressamı görmeden sanatı görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın nasıl şekiller verdiğini, nasıl küçücük hayvanları beslediğini, değil mi? Nasıl o kupkuru dallarda o kadar lezzetli meyveler yarattığını, ne güzel renklendirdiğini, değil mi? Ne kadar güzel kainatı idare ettiğini, ne kadar kusursuz bir ilme sahip olduğunu, kudretinin ne kadar büyük olduğunu seyrediyoruz. Zaten insanın şu dünyadaki bir vazifesi de bütün kainattaki bu sanat-ı ilahiyi temaşa edip maşallah, subhanallah, Allahu Ekber deyip bu kainatın sanatkarını yad etmek. Yani hiç çekinmeyin. Bir çiçek gördüğünüz zaman güzel, hiç çekinmeyin. Hangi ortamda olursanız olun. Allah'ım bu ne kadar güzel bir sanat. Sen ne kadar kusursuz bir sanatçısın. Çünkü sen sanisin. Hiç çekinmeyin. Bir hadis-i şerif, bir sünnet söyleyip bitireyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yüksek yerlere çıktığı an Allahu Ekber dermiş. Çıkar çıkmaz.
Çünkü büyük yere çıktığı an kalbine başka bir büyüklük girmesin diye. Allahu Ekber. Her şey küçült yani. El Fatiha.